O R H gezegeninden herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bedwars oynuyoruz yani. CraftRise Bedwars oynuyoruz. Uzun zamandır oynamıyordum. Yani hep oynadığımda çöküyordu. Bu sefer yani artık oldu yani nasıl oldu ben de bilmiyorum. <laughs> Yani iyi ki oldu. Şu anda yani bayağıdır oynamıyordum. Bedwars'tan video falan çekmiyordum. Çünkü bayağı kasıyordu. Şu anda kasmıyor. Kasıyor biraz yani. yirmi yedi yirmi falan F P S alıyor. Bilgisayar daha güzel olsaydı daha güzel şeyler yani daha güzel videolar falan atardım. Yani o yüzden atamıyorum. Yani belki güzel bilgisayarım olsaydı hep yayın yapardım falan. Ya neyse lafı uzatmayayım çok. Şurada hemen kutumu bakalım var mı kutu, açmış mıyım? Açmışım. Ben demir birim, siz nesiniz arkadaşlar? Şuradan göstereyim. Ben demir birim, siz nesiniz? Ee, yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada like atıp abone, like atıp abone olursanız çok sevinirim. O zaman şöyle hemen şuradan hiç uğraşmayayım. Şuradan dört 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 falan. Ya arkadaşımla falan oynayacaktım ama şu anda rahatsız etmeyeyim dedim. Oynasın ya. Çünkü başka oyun, oyun oynuyordu. Çok da rahatsız etmek istemedim arkadaşımı. Eğer arkadaşımla oynamamı istiyorsanız like atın arkadaşlar. Şuradan ya bir şekilde de like istiyorum ya. <laughs> CraftRise'da şey gelmişti. Lan yanlışlıkla aldım. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Neyse. Adam ne yapıyor? Neyse bana. <laughs> CraftRise'a ses bilmem nesi gelmişti. Bende çalışmıyor. Neden bilmiyorum. Ya başkalarında çalışıyor. Mesela arkadaşımda çalışıyordu. Bende niye çalışmıyor bilmiyorum. Neyse yani sıkıntı yok. Chat'te falan yazarım. Sadece bende değildir diye düşünüyorum. Belki mikrofondan falandır. Şöyle ne D J ne? Oğlum bir dur da okuyayım. D J Jaber X P. Jaber, D J Jaber bana bir şey hatırlattı. Hugo'yu hatırlattı. Laz abinin bayağı şey, bayağı eski bir sunucusu. Yayın falan açıyordu Nono Live'da. Ya <laughs> o zamanlar falan işte. Onları hatırlattı bana. Hugo, Hugo abinin şeydi işte ismi D J Jabbar'dı. Değil mi? Ya lan ne ara geldi? Aa kıramazsın kardeş. Kolay değiliz falan diyormuşum. Bir anda zor olup bir tane daha arkadan geliyormuş. Bunlar ne ara geldi? Bizim takım kaç kişi? Tam dört kişi. Tamam, tamam. Korkuyorum. Gerçekten de korkuyorum. Abi bir çık git Allah aşkına ya, gelmeyin. Sen oradan gelene kadar inşallah ben buradan gelmiş olmam. Olamam. Oğlum bir git lan. Allah aşkına git ya. Ya. Hadi hadi çık. Ha yedim ben de bunu değil mi? Atlasana.
Büyük ihtimalle T N T aldı, o yüzden bu kadar bu tarafa doğru geliyor. Yoksa gelmez diye düşünüyorum. Gelsene lan korkak <laughs> falan. Şöyle koruyayım ben bedimizi. T N T atarsa falan şuraya gelsin. Değil mi yani? Mantıklı bence. Şemsiye yaptım, şemsiye. Dünyadaki şemsiyeler, lan ne dünyası, ne diyorum ben? Dünyadaki şemsiyeler e, yağmurdan bizi koruyor. Bence büyük ihtimalle arkadaşını çağırmış. Ya nasıl da bildim falan diyormuşum. Ah, arkadaş orada mı? Bizim adam mı? Anlamadım. Abi, abi ben anlamadım. Oğlum zıplasana. Niye zıplamıyor? Adam hile mi yoksa? Nasıl zıpladı? Ya hileci. <clears throat> Arkadaşlar ben ölmedim. Ee, burayı kesersiniz yani. Burayı kesersin ya. Değil mi? Aha adam P P atıyor. Geliyorum arkamdan. Ha, öldürmüş zaten. Yeşil mi gitti? Mavi gitti. Alacak var mı? Alacak yok. O zaman alıyorum. Dedikten bir saniye sonra biri gelip alıyormuş. Aa, gel buraya mavi. Lan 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 lan. Kasma kasma oyun kasma. Lütfen kasma. Lütfen kasma. Benim kilimi mi aldı o? Abi. Abi boka bastın. Alacaksın mı? Gel al. Tamam. Bak bekledim. İyi adamım demek ben. Uhu. Abi sal bana. Bekleyeyim mi gideyim mi? Merak ettim. Ya çok özür dilerim. Hadi iki tane, pardon bir tane. Bir tane. Bir tane Snickers. Hayır neydi? Unuttum. Vallahi unuttum. Siz yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Bir tane Snickers'la mı ne başlıyordu? Öyle bir şey. Unuttum ya. Nasıl unuturum? <laughs> Aa, biri mi geliyor? Gel lan buraya. Git lan eşek. Arkadaşı falan mı geldi? Ha, yedim mi ben de bunu? Yemedim falan diyormuşum. Gelme gelme bak nasıl da bildim ama. Eşek sıpası. Oğlum koşsanıza koşsanıza. Yatak kırılırsa bir şey demeyeceğim. Çünkü diyecek hiçbir şey yok. Allah sizin belanızı vermesin. Vermesin. Şimdi bunu e, Dark Web miydi? Deep Web mi neydi? Alıyormuş böyle, sesimi değiştiriyormuş. Allah belanızı versin falan diyormuş falan. <laughs> Ne kadar hayalperestim. <laughs> Ben kaçıyorum arkadaşlar, çok özür dilerim. Şuradan aga be, ilk defa kaçıyorum ha. <laughs> Sarı kırmızı oldu. Galatasaray oldu ama ben Galatasaray değilim. Ya ya bir git be. Ne ara geldin sen? Ha sen bana söyle, sen ne ara geldin? Ne ara geldin? Ne ara geldin?
Ya arkadaşlar siz gördünüz mü ya? Bu nasıl bir şey olabilir ya? Ben görmedim onları. Şöyle. Mikrofon olsa iyi olurdu. Böyle sesim <clears throat> daha iyi gelirdi. Şu anda bilgisayara bayağı yakınım. Şöyle biraz parlaklığı azaltayım. Gözüm biraz şey olmasın. İki kişi miyiz? İki kişi. Neyse ben de dalga mı geçiyorsunuz ya? Hadi lobi çekmeyin. Hadi lobi çekmeyin. Oo abicim Sezar mısın? Ne alaka bilmiyorum. <clears throat> Sezar olabilir. Ama hayalindeki. Ohoho ya onun hayalindeki. Benim hayalimdeki değil. Hadi tamam geldi. Çok iyi espriler yapıyorum değil mi arkadaşlar? Esprilerimi sevdiyseniz like atın. Ya bir git be. Bir git be. Ya bu yeşiller niye böyle? Ben, ben merak ettim. Vallahi diyorum ya. Bunlar niye böyle? Niye böyle? Oh God Bridge yapmayı da unuttum ya. Şimdi düşerim düşerim falan korkuyorum. Ha hadi lan. Hadi lan. Neydi lan adı? Bir tane adını unuttum. Fireball. Fireball'un varsa atsana lan. Adam mısın lan sen? Adam mısın lan sen? Biri gelmiyor değil mi? Adam mısın lan sen? Adam mısın? Adamsan like at lan bu videoya. Eşek sıpası. Ya abi geliyor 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 geliyor. Orada hatta iki kişi geliyor. Hadi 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 hadi. Şöyle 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 şöyle. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. İnşallah telif melif yemem inşallah. Niye diye sorarsanız boş verin. Eşek sıpası. Gelsene lan, adam mısın lan sen? Adam mısın? Ya bir git be. Ha ne oldu? Ha böyle yersin şeyi. Gelsene lan, adam mısın? Adam değilsin. Gelsene lan eşek sıpası. Hadi. Ha sonra geç benim arkama ha. Gel gel gel. Gel. Biz eski Bedwarsçılardanız ha. Sen ne diyorsun oğlum? Of, çok iyiyim değil mi arkadaşlar? Yani iyiysem like atın. <laughs> Falan diyormuşum, şaka yapıyorum arkadaşlar. O size bağlı. Beni seviyorsanız like atın. <laughs> Ya mavi gelme ya. Sen gelme bari. Oha yeşiller kırıldı. Kaç kişi kaldık? Lan? Az önce vurma sesi mi geldi yoksa bana mı öyle geliyor?
Şuradan set alalım. İnşallah arkalamazlar. Fazla almış olabilirim. Bir tane bundan. Ya kılıç ben ne ara aldım ya. Ya ben kılıç almadım ki. Neyse onu da yanımıza taşıyayım bari. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Ha sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sende mi var? Sende de mi var? Ya iki kişi. Oo! Aha. İki kişi ne alaka? İki kişi ne alaka? Ben sizin bedenize gidiyorum lan. Kaç kişiler? İki kişiler. Ben de sizin bedenize gidiyorum. Hadi bakayım. Ya oğlum yol yok mu? Allah aşkınıza ya. Dalga mı geçiyorsunuz? Hayır! Oo! Oo! Aa! Aa! Şimdi dop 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 yapma. Lütfen gel takım olalım. Gel ben üstünden zıplıyorum. Oğlum sen adam mısın? Adam değilsin ya. Ya abi bu ne ya? Lan. Sen neredesin oğlum? Ben sen kayıpsın diye seni aramayı bıraktım. <laughs> Bizim bed kırılmadan önce sen neredeydin? Sen yaşıyor muydun? Yaşıyor muydun? Oğlum. Mezarın nerede? Oğlum sen kimi izliyorsun Allah aşkına, bir git be, ben ne yaşıyorum? Kaç kişiyiz? Arkadaşlar sizce ben bu parkuru yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım? Hemen durdurun, yoruma yazın. Hemen şimdi bir, iki, üç. Hop. Bunu saymayalım. Saymıyoruz bunu arkadaşlar. Ne diyor? Sağ altta ne diyor? Enes Trem diyor ki ben kaptan niye hitap... Ya çık git lan, beni de aslan olarak hitap edin o zaman. Dönünün dönünün falan. Kaç kişi? Dört müyüz? Ne? İki mi? Lan! Ben niye hep bununla aynı takımdayım? Bir de iki kişi. Fazla değil, iki kişi. Neden? Kaplumbağa deden. Ho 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 ho. Ya ben böyle istemiyordum ama ya. Ya bu ne ya? Ya nereye gidiyorum lan, ölmeyi mi? Neyse ben de gideyim. Hiçbir şey almadan gideceğim. Alayım mı ya? Alayım mı ya? Yok almayayım. Oğlum insan bir yatağı korur ya. İnsan bir yatağı şöyle yapar ya. Şöyle yapar ya. Ulan kasma oyun lütfen. Hadi geliyorum. Sana geliyorum. Çakma Sezar. Ortaya çeken yok mu? Ben de ona çekeyim. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Çok mizah bir şakaydı. Ee, bu adam çok pro'ya benziyordu uzaktan. O yüzden ben de kaçıyorum.
Ya nasıl vurdun lan? Ben üstüme çekmedim mi? Yoruma yazın. Çektim mi çekmedim mi? Hayır öyle öyle çekmek değil. Yanlış anlamayın. Hayır blok çektim mi? Blok çektim mi? Çok çok tay ee, ya bu video nereye gidiyor ya? Çektim mi derken arkadaşlar öyle çekmedim. Ya neyse bir şey demiyorum. Blok koydum mu koymadım mı? Yani öyle demek istedim. Neyse. Maviye gideyim de maviye biraz çekeyim. Şaka yaptım. Maviye biraz vereyim. Ama zümrüt vereyim. Mavinin eline vereyim. Mavinin eline zümrüt vereyim değil mi arkadaşlar? Ya bir git Allah aşkına ya. Beni sal. Eşek sıpası. Kimsin lan sen? Mavi misin? Aha bizim takımdanmış. Vurr. Lan maviler ölmüş mü? Yiğit. Bunun adı çok değişik değil mi? Yiğit. Ya Yiğit bir git lan. Bir git lan. Ee, ne oldu gel lan. Gel eşek. Rrr. Oğlum onu atmasaydın var ya senin çok iyi P V P atacaktım. Çok noobsun lan sen. Noob. Ha, yok bir şey arkadaşlar. Şuradan hemen set çekebiliyor muyum? Tabii ki çekebiliyorum. Şimdi arkadaşlar durup dururken neden böyle bir soru soracağımı ben de bilmiyorum. Ama en sevdiğim, en sevdiğiniz YouTuber kim? Onu yoruma yazın. Şimdi eğer ortaksa ben de o yorumunuza kalp atarım. Ya sevdiğimiz şey, yani sizin sevdiğiniz ve benim sevdiğim YouTuber şeyse, ortaksa yoruma yazarsanız beğeneceğim. Çok iyi değil mi? Gel lan buraya. Kimsin lan sen? Sen büyük ihtimalle sarısın değil mi? Ha ben de yedim değil mi bunu? Sana çektireyim mi lan biraz? Ama şey çektireyim mi? Ha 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 hay. Ha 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 hay. Gelsene eşek. Sarı bir kişi mi? Ha onun yatağı kırılmış zaten. Eşek ya. Vur oradan. Arkadan vur. Arkadan arkadan ver oğluma. Arkadan arkadan. Adamsın be. Arkadan verdin ya. Ben de sana vermek isterim. Ama arkadaşlar öyle değil. Blok vermek isterim. Onu arkadan vurdu ya. Ben de onu arkadan blok vereyim ki o koysun. Godbridge yapıp bir anda vursun. Çok mantıklı değil mi? Mantıklıysa yoruma yazın. Ne alaka bilmiyorum ama lütfen. Ya Allah aşkına git be. Allah aşkına. Ee, ne oldu? Eşek sıpası mal. Şaka yaptım. Mal değilsin. Şimdi falan diyeyim ki. Ya sen ne biçim bir adamsın ya. Üzerimde her şey üzerimde kaldı ya. Gelsene lan. Hayır gel lan. Gel gel. Adam mısın lan sen?
Şeyse o bir de fireball almaya gitmiş ya. Ya böyle bir eşek olamaz ya. Yatağınızı kırmaya gidiyorum ulan. Gelin ulan. Koruma kaç? Koruma bir. Neyse. En azından koruma. Ya gerek yok çünkü ben kendimi korurum. Lan niye mavi diyorum? Ha, maviden kırmızıya var. Nanana nanana nanana. Neyse. Şuradan biraz şey yapayım. Şunları alıp şey yapayım. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Neden yanlış anlıyorsun? Hemen bana cevap ver. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Her şey bir şaka. Bu bir şaka. Bu bir saka. Şimdi telif yemeyiz değil mi? Ya ben niye her şey telif melif yiyorum ya? Daha çocuğum ya, inşallah telif atmazlar. Ya çık git be. Gelme gelme gelme. Lan ya bu ne? Neyse adamı izleyeyim. Ne yapıyor? Hadi yaparsın sen oğlum. Ben bak sana güveniyorum. Sezar.